Adıyamanlı siyasetçi yazar Fatma Ulubey, Adıyaman'ın dünyanın en büyük festivali olan Türkiye Kültür Yolu Festivali takviminden çıkarılmasına tepki gösterdi.
Bu yıl 20 şehirde gerçekleşen
Siyasetçi Ulubey, bu yıl 20 şehirde gerçekleştirilecek olan festival, UNESCO'nun kültürel mirası Nemrut Dağı ve Ören yerleriyle Adıyaman'ın festival takvimi dışında bırakıldığını söylerken, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından açıklanan yeni festival rotasında GAP illerinden Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Mardin gibi şehirler yer alırken Malatya, Manisa, Mardin ve Kayseri'de bu yıl ilk kez rotaya dahil edildiğini, Adıyaman'ın ise tüm bu gelişmelere rağmen festival kapsamına alınmadığını kaydetti.
Dünyanın en büyük festivali olan Türkiye Kültür Yolu Festivali 8 ay boyunca 7'den 70'e herkesi kültür ve sanatla buluşturmaya hazırlanıyor. Bu yıl 20 şehirde gerçekleştirilecek olan festival UNESCO'nun kültürel mirası Nemrut Dağı ve Ören yerleri ile Adıyaman'ı festival takvimi dışında bıraktığını üzüntüyle öğrendim. Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından açıklanan yeni festival rotasında GAP illerinden Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır ve Mardin gibi şehirler yer alırken Malatya, Manisa, Mardin ve Kayseri'de bu yıl ilk kez rotaya dahil edildi. Adıyaman ise tüm bu gelişmelere rağmen festival kapsamına alınmadı.
Ulubey, Adıyaman'ın kültürel kimliği, tarihi mekanları ve turizm altyapısıyla bu tür festivallere ev sahipliği yapabilecek kapasiteye sahip olduğunu, festivalin Adıyaman'da yapılması halinde kentin nefes alacağını belirtti.
Kültürel ve tarihi dokusuyla açık hava müzesini andıran Adıyaman'ın göz ardı edilmesi kabul edilemez. 6 Şubat asrın felaketinde ağır yara almış ilimiz depremin ilk günlerinde de unutulmuştu. Açık Hava Müzesi konumunda olan ilimizin Kültür Bakanlığı tarafından unutulmasını, yok sayılmasını kınıyorum. Adıyaman ilimiz kültürel kimliği, tarihi mekanları ve turizm altyapısıyla kültür festivallere ev sahipliği yapabilecek kapasiteye sahiptir. Turizm haftasında Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a sesleniyorum. Bu festival Adıyaman'da yapılsa kentimiz nefes alacak, sanatçılar gelse, konser verse gençler sevinir, memleketimizin tanıtımına katkı sağlanır, Sayın Bakan, UNESCO onaylı bir kültür hazinesi olan Adıyaman daha ne yapmalı ki hak ettiği değeri görsün? Bu düşüncelerle Adıyaman'ımızda şehrimizin tanıtımına katkı sağlayan turizm emekçilerinin turizm haftasını kutluyor, verimli bir turizm sezonu geçirmenizi temenni ediyorum.